Var. Kara lahana. Bilmem biliyor musunuz? Bizim o önemli bir yiyeceğimizdir. Biz doğamızı kaybetmek istemiyoruz. Sizden de beklentimiz bizim arkamızda olun, bizi destekleyin. Biz bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Çimento fabrikasına onun için HES'lere karşı tepkiliyiz. Tepkili de olacağız. Teşekkürler. Bu yolda yürüyeceğimize yani söz veriyoruz.
Evet, dünyayı güzelleştirmek için yürüyen kadınlar, sizlere Karadeniz'den, Tonya'dan sevgiler gönderiyorum. Sizi sevgiyle selamladığımız ilçemiz biz kadınlar için çok şey anlatıyor. Çünkü emeğin sömürüldüğü tüm dünyada olduğu gibi Tonya'da da alın terini ekmeği uğruna dökmeye giden erkekler oldu. Bu yüzden Tonya yaşam mücadelesini tek başına sürdüren kadınlar tarafından var edildi. Burada kadınlar yalnız çocuklarının değil, yaşadıkları toprakların da korunmasını, sorumluluğunu hissettiler. Bu nedenle Tonya'da kadın toprağına, doğasına aşıktır. Tonya'da kadın yalnızlığını, özlemini, her türlü sıkıntısını doğasıyla paylaşmıştır. Onlar için çocukları ne ise toprakta odur. Bugün görünen şudur ki, Tonya'da kadının çevreye karşı duyarlılığı bu temeller üzerine kuruludur. Burada halkın tek geliri hayvancılıktır. Kadınlar hayvancılıktan elde ettikleri gelirle yaşam mücadelesi veriyor. Çocuğunu onunla okutuyor. İşsiz gençlerinin ihtiyacını bu şekilde karşılıyor. Hayvancılık için mezralara, yaylalara ihtiyaç vardır buralarda. Kadınlar baharla birlikte köylerden mezralara, oradan da yaylalara çıkar. Hayvanının yiyecek ihtiyacını buralardan karşılıyor. İşte bugün bu yaşam alanlarına saldırılar var.
Nedir bu saldırılar? Derelerimizde yapılmaya çalışılan HES'lerle derelerimiz bizim yaşam alanlarımız olmaktan çıkarılıyor. Ardından yaşam alanlarımıza çimento fabrikası yapılmak isteniyor. Taş ocakları kurulmaya kalkışılıyor. Bütün bunların bir tek açıklaması var. Doğa yok ediliyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Biz de bunun bilincinde olan insanlar olarak yapılmaya çalışılanlara karşı çıktık. Hep, hep de karşı olacağız. 2010 yılında HES'lerle başlayan bu mücadele 2012 Haziran ayında çimento fabrikasını kurulmasına tepkiyle devam etti, ediyor. Çoğunluğu kadınların oluşturduğu bu mücadelede mitingler, basın açıklamaları, bilgilendirme toplantıları yaptık. Konularla ilgili akademisyenler getirttik. Bu tepkilerin yarattığı çevre bilinci örgütlü bir mücadeleye dönüştü ve bir çevre platformu oluştu. Sık sık toplantılara ihtiyaç duyuldu. Yapılan bu toplantılarda bilgi alışverişiyle birlikte yeni girişimler ortaya çıktı. Yasal süreç başlatıldı. Kadınlar da bu süreçte ön saflarda yer aldı. Tonya'da yapılmaya çalışılan çimento fabrikasına karşı Tonya'da, Trabzon'da, İstanbul'da, Ankara'da, Almanya'da yürüyüşler düzenlendi. Bu mücadelenin görüntüleri internet üzerinden Tonya Çevre Platformu sayfasından takip edilebilir. Bu tepkiler neden Tonya ile sınırlı kalmadı arkadaşlar? Çünkü Tonyalılar dışarıda ve en büyük hayalleri Tonya'ya geri dönmektir. Buldukları bir her fırsatta buraya gelirler. En güzel hayallerinin mekanı olan bu yerin sermaye tarafından talan edilmeye çalışılması biz kadınları daha çok öfkelendirmektedir. HES'lere, taş ocaklarına, çimento fabrikasına izin vermek demek işte bu doğanın yok edilmesi demektir. Su nasıl kirleneceğini, yok edileceğini, toprağının havasının nasıl zehirlenebileceğini yine bir kadından, doğa dostu, bilim insanı sevgili Beyza Üstün hocamızdan öğrendi. Kurulacak olan bu fabrikada iş imkanı vaadiyle insanlar burada kandırılmaya çalışılıyor. Günümüz teknolojisiyle böyle bir fabrikanın çalışması için insan gücüne ne kadar az ihtiyaç olduğunu Tonya kadını biliyor artık. Bu yalanlara Tonya kadını kanmıyor.
Deminden beri size anlattıklarımdan şu çıkıyor. Tonya kadını yaşamın bu kadar içinde. Üreten insan sahip çıkar. Sadece bu. Hele bir de kadınsa. İşte Tonya'da kadının mücadelesi öteden beri vardır. Hep var olacaktır. Etkinliğimizde Tonya'nın kadınının sesine kulak verdiğiniz için teşekkür ediyoruz. Önerilerden bahsettiniz. Benim şu anda aklıma gelen söyleyebileceğim şey, ileride de bunları tabii ki görüşürüz. Bu doğa platformlarından bir merkez, bir yapı oluşturarak bunların daha hızlı ortak hareket etmelerini ne önem verilmesini isterim. Şu andaki talebimiz, önerimiz de bu şekilde. Tonya'daki bu çimento fabrikası ile ilgili yasal süreç devam ediyor şu anda. Bu uzun vadeli bir süreç ama biz Tonyalı kadınlar olarak, Tonya'da yaşayan insanlar olarak hukuk yoluyla da bunu çözemeyeceksek bile bizim bütün umutlarımızı oraya bağlamıyoruz. Kendimiz halkın gücüne, burada yaşam alanlarını gasp edilecek, burada yaşayan insanların orada yaşam hırsına bağlıyoruz. Biz bu şekilde de mücadelemize devam edeceğiz. Kadınlar olarak da gerçekten Tonya'da erkeklerden önde yürüyoruz. Hepinize sevgiler.